Selamünaleyküm Temel.
Aleykümselam Niyazi.
Hayırdır ne tarafa böyle?
Otogara gidiyorum.
Otogara mı, seyahat mi var?
Ya yolculuk var ama mecburiyetten.
Hayırdır hasta falan mı var yoksa?
Yok ulan, hasta falan yok ya. Bizim uşağa bir ödev verdiler onun için.
Allah Allah! Şimdi ödev için mi seyahate gidiyorsun?
Ya öğretmeni bir ödev verdi. Ben de hesabı doğru tutturabilmek için mecbur yolculuk yapacağım.
Ya ha bu öğretmenler de var ya, işleri hepten azıttılar ha yani. Bir ödev için veliye verdikleri külfete bak sen ya. Merak ettim, ne ödev vermişler ki böyle?
İstanbul'dan Ankara'ya 200 kilometre hızla giden bir otobüsle Ankara'dan İstanbul'a 80 kilometre hızla giden bir otobüs nerede ve ne zaman karşılaşırlar diye bir ödev vermiş.
Temel, sen şimdi bunun için mi seyahate gidiyorsun?
Bunun için gidiyorum. Ben şimdi İstanbul'dan otobüse bineceğim. Hanımı da Ankara'ya gönderdim. O da Ankara'dan otobüse binecek. Bakalım ne zaman nerede karşılaşacağız.
Ya Temel, hani Rize Trabzon arası bir yer olsaydı sana sorunun cevabını derdim ama hani tanıdık güzelce. Ankara İstanbul arasını bilmediğim için yardımcı olamayarım. Sağ kolay gelsin, hayırlı yolculuklar.
Sağ ol, sağ ol Niyazi. Hadi eyvallah.
Ulan Temel.
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam. Ulan gel otur bakayım, gel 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 gel.
Oo. Böyle bir buldurayım. Yardım et bana bakayım.
Ulan buldun. He.
Oy.
Buldurdun mu? He.
Tamam. Oo.
Ulan geçmiş olsun, hayırdır?
Oy, sağ olasın, sağ olasın Niyazi.
Ulan ne oldu, geçmiş olsun.
Ya benim otobüs kaza yaptı Niyazi ya.
Yapma ya. Ulan nasıl kaza yaptın?
Ya ben şimdi İstanbul'dan otobüse bindim.
He.
İstanbul'dan hareket ettik. Otobüs 60 kilometre hızla yoluna devam ediyordu. Ya gittim otobüs kaptanına. Yalvardım ha. Dedim ki ya ha bu hız limitini 200 kilometreye çıkar. Çıkarmadı. Ulan 200 kilometreye çıkar ha bu hız limitini dedim, gene çıkarmadı.
Sen ne ettin?
Ulan ne edeceğim, sinirlendim. Böyle otobüs şoförüne attım yan tarafa. Of! Geçtim onun koltuğuna. Hız limitini çıkardım 200 kilometreye, bastım gaza. Bastım gaza. Karşıdan gelen otobüse çarpıştım.
Bak bak bak, büyük geçmiş olsun, büyük geçmiş olsun ya.
Sağ ol Niyazi. Bana müsaade, şimdi hastaneye gideceğim.
Ula bir dakika ya, nereye gidiyorsun? Ne hastanesi?
Ya benim hanım hastanede yatıyor, onu ziyaret edeceğim.
Ula karına ne oldu?
Ya benim 200 kilometre hızla çarptığım otobüste benim hanım var idi da.
Nasıl? E Temel, artık sen o ödevin cevabını da bulmuşsundur da.
Ulan nasıl buldum ki?
Ya Temelciğim, demek ki İstanbul'dan 200 kilometre, Ankara'dan da 80 kilometre karşılıklı hızdan gelen iki tane otobüs nerede buluşurmuş?
Nerede buluşurmuş?
Hastanede.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.